Evet, Ajansspor özel içeriğinde bugün konuğumuz Türk Telekom Genel Menajeri sevgili Önder Külçebaş. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Yaz aylarını çok hareketli geçirdiniz. Önemli transferler, yeniden bir yapılanma. Zor olmuştur diye tahmin ediyorum. Çok kıymetli transferler var. Biraz yayın öncesi de seninle konuştuk. Kısaca senden bir yaz değerlendirmesi alayım. Sonrasında detaylı konuşalım.
Şöyle, e, kulübün bizden beklentisi, bir de kendimizin kendimizden beklentisi var tabii bizim. Biz e, Erdem Koç'la, Başkanımız Alptekin Bey'le biraz limitleri zorlayan bir yapımız var. O yüzden geçen seneden çok zor geçti bizim için. Beklentimiz daha yüksekti, daha iyi yerlerde bitirmek istiyorduk. E, o yüzden bu sene çok daha titiz başladık işe. E, daha öteki sene, geçtiğimiz sezon bitmeden zaten çalışmalarına başlamıştık. İyi de bir liste hazırlamıştık. Sağ olsun koçlar ve staffımız, ekibimiz çok çalıştı buna. Biz de iyi pazarlık yaptık. <laughs> Oyuncuları e, istediğimiz bütçe içinde tutacak şekilde en iyi kadroyu kurmaya çalıştık. E, sadece işte bir sıkıntımız oldu gene, biliyorsunuz dört numara pozisyonda bir sakatlığımız oldu.
Sakatlık.
O bizi çok üzdü. Ama umarım hani gene Kyle Alexander'la alıştığımız için onun yerine, e, o da geçen seneden en iyi katkı veren oyunculardan bir tanesiydi. Umarım daha iyi olmuştur.
Ki bu arada şunu da söyleyeyim. Hazır transfere girmişken geçen sezonda Vasilis'in bir sakatlığı vardı dört numara pozisyonunda. Bu sezonda bu, bu lanet devam etti ama meslek icabı çok duyduğum şey var. Kyle Alexander aslında Euroleague'den de ciddi ilgi vardı ve sezonun bu evresinde onu ikna etmek büyük iş. Öncelikle onu bir kutlamak lazım. Genel transfer yapılanması ile ilgili de şunu söyleyeyim. Erdem Hoca'nın özellikle Türk Telekom döneminde oyunculara ne kadar katma değer kattığını, ne kadar kariyerini geliştirdiğini gördük. Öyle oyuncular aldınız ki şahsımca onu da söyleyeyim. İşte Marko Simonovic, Kyle Allman burada potansiyelini göstermiş ama bence tavanına henüz ulaşmamış oyuncular var. Onlardan da çıkış bekliyorum. Burada oyuncu tercihlerinizin biraz perde arkasını sormak isterim.
Biz her zaman bu tarz bir politikayla zaten transferimizi gerçekleştiriyoruz. Çünkü e, hedefimiz yüksek. Hedefimiz yüksek olduğu için hani garanti oyuncuya gitmektense hani hadi burada sekizinci altıncı arası bir yer oynayalım bütçemiz oranında. Yani o bizi kesmeyeceğini biliyoruz. O yüzden ne yapıyoruz abicim? Sıçrama yapabilecek. Ama burada da karakter önemli. İşte o yüzden hocamız ilk başta mutlaka oyuncularla birkaç görüşme yapıyor. Video call yapıyor ya da yüz yüze konuşuyor. Oradaki oyuncunun ne istediğini ve ona ne istediğini, ona ne, ne talep edeceğini çok net bir şekilde açıklıyor. Aslında bizim en çok çatışma yaşadığımız yer burası oluyor. Çünkü hoca diyor ki ben kardeşim seni geliştireceğim diyor. Oradan A noktasından B noktasına getireceğini söylüyor. Ama bu kolay olmayacak diyor. Bu çok zor olacak diyor. Şimdi oyuncular o ilk heyecanla bazen tabii ki hani koç, tabii ki bunu yapacağız ve beni zorla, benden iste, talepkar ol diyor. Ama sonra sezon içinde bazı o kırılganlıklar ve psikolojik yorgunluklar bizim o ilerleme seviyesini yavaşlatabiliyor. Biz bunu en net mesela Johan Makundo'da yaşadık.
Evet, bir yerden bir yere geldi.
Çok potansiyelli bir oyuncuydu.
Çok daha iyi yere gelebilirdi. Ama işte orada biraz daha teslim olması lazım sisteme. Sen zaten sistem içinde kendi özgürlüğünü gene bulacaksın. Bazı oyuncular bunda çatışıyorlar. Eğer bu çatışmayı yaşamazlarsa zaten ilk sene geçirdiğimiz gibi oluyor. Adam zaten belli bir hedefle geliyor. Jerian Grant gibi adam, Tyrique Jones gibi adam.
Bu değil.
Tamamen zaten aynen bu test tamamen zaten locked in oluyor ve sen onu zaten daha rahat bir şekilde oraya getirebiliyorsun. Bir de şöyle bir rahatlığı oluyor bizim için. Artık bir telekom kimliği oluşmaya başladı. Bir sistem olmaya başladı. Oyuncular buraya sıçrama yeri gördükleri için, Erdem Koç'a da çok güvendikleri için benim işimi rahatlatıyor açıkçası. Yani ben oradaki pazarlığımı bütçem oranında çok daha iyi yapabiliyorum. Bir de organizasyonumuz iyi. Gerçekten hani orada başkanımız sağ olsun, yönetimimiz de sağ olsun. Şunu söylüyorlar, yani şu, ya daha doğrusu şunun karşısına geçmiyorlar. Abicim senin transfer bütçen şu kadar, sen transfer bütçesi kadar organizasyonu harcıyorsun. Hani niye böyle demiyorlar. Biz oyuncuların seyahatlerinden, yemesinden, içmesinden, imkanlarından, kondisyon salonundan, erken idman saatlerinden her şeye kadar ilgileniyoruz.
Bu çok önemli.
O yüzden e, hocamıza rahatlıkla talep edebiliyor bunu. Oyuncular da bu yüzden geliştiğine inanıyoruz. Aslında bizim yapımız bu şekilde.
Kulübün Euro, Euro Cup'ta ilk final yaptığı dönem size konuşmuştuk o dönem. Ee, bir örnek olarak Baskonya modelini Avrupa'dan göstermiştik. Onun üzerine konuşmuştuk. Buna benzer bir model oluşturmak istediğinizi söylemiştiniz. O dönemden itibaren baktığımızda yine gelip sıçrama yapan halen bir sürü oyuncu var. Yani az önce de bahsettiğiniz gibi bu model Avrupa basketbol kamuoyunca da artık kabul ediliyor. Yani en basitinden az önce konuştuğumuz Makundu yine Euroleague'e döndü. İşte Kyle Alexander'a Euroleague'den ciddi ilgi vardı. Böyle olunca tabii oyuncuları ikna etmeniz, projeye ikna etmeniz de kolay oluyor ve asıl konuya gelelim. Bu sene Euro Cup'ta ayrılan takımlar var. Gran Canaria, Badalona gibi. Valencia ve Apoel yine Euroleague'e gitti. Ya bir kabaca baktığımızda beş şampiyonluk adayının üç tanesi Türk takımları. Bu sene yine ciddi bir fırsat var. Yine Erdem Hoca takımın başında. Ne dersin abi kuraya?
Valla biz, e, bizim kulübümüz şöyle, ilk önce bir şey, <clears throat> yani şimdi bazı kulüpler var ya da bazı bir sistem var, hani bir yatırım yapıyor, adam diyor ki ben beş senede Euroleague'e geleceğim diyor. Bizim yapımız biraz daha farklı. Bizim ilk önce mevcut durumla ve mevcut bütçeyle başarılı elde etmemiz lazım. Ama e, oraya geldiğimiz, yani Euroleague'e çıkmaya imkan olduğunda oraya da hayır demezler. O yüzden biz bu sene tabii ki uzun vadeli bir şey yapmak istiyoruz. Bir sürü projemiz var ve bunların en başında Euroleague'e çıkmak var. Umarım istediğimiz gibi sezon geçiririz ve Euroleague'e çıkabiliriz. E, rakipler güçlü. Yani şey, şöyle söyleyeyim, gene en güçlü kuvvetler Beşiktaş'la şey Bahçeşehir bence. Ben onları da favori görüyorum. Beşiktaş, Bahçeşehir ve Hapoel'i görüyorum.
Evet.
Yani bu bizle birlikte bu dört takım bence çok ciddi bir çekişmeye e, vesile olacak ligde.
Grubu nasıl değerlendirirsin?
Bence nispeten bizim grubumuz bir tık daha iyi. E, o yüzden e, grubu ilk ikide bitirmek istiyoruz. Umarım istediğimiz her şey gibi. Tabii böyle konuşuyoruz sezon başında ama hani beklentimiz, talebimiz, isteğimiz böyle. Ama çok fazla parametresi var bu şimdi. Biraz önce bahsettiğim gibi geçen sene Vasilis'in daha ilk Aris maçının sakatlanması hem bütçesel olarak hem de manevi olarak bizim çok bozdu. Çünkü koç da inanılmaz bir uyum yakalamıştı. Çok sıçrama yapacak bir oyuncuydu. Oradaki oyunu streç etme anlamında en kilit, kilit oyuncuydu. Çok akıllı bir oyuncuydu. Yani çok bozdu. Bir daha öyle bir oyuncu da bulamadık o sene. Bizi çok şey yaptı yani. Bozdu. İsrail'den gelen arkadaşlar çok formsuz geldi.
Speedy Smith.
İdmansız geldiler. Ee, Angola çok sakatlandı sezon içinde. üç dört tane hamstring sakatlığı oldu. E bunları tabii bir, bir ileri bir geri bir ileri bir geri çok bozdu takımımız e, ritmini. Yani umarım bu yüzden bu sene başından çok da sıkı tuttuk. Biraz önce Kyle Alexander'dan bahsettiniz. Kyle Alexander da hani yayından önce de bahsettim. Daha sezon bittiğinde zaten kendisi Ekim'in ilk haftasında ben başlayacağım demişti. Bir sürü teklif geldi kendisine. Biz biliyoruz, takip ediyorduk yani nereye gidecek diye. Adam gerçekten bütün teklifleri hani ben Ekim'de başlayacağım, ben Ekim'de başlayacağım diye reddetti. Hali hazırda biz e, Grazulis'in sakatlığından sonra teklifte bulunduğumuzda da üç dört tane isteyen kulüp vardı ve bizden de daha fazla bütçeleri vardı, veriyorlardı, offerları daha fazlaydı. Ama işte söylediğim gibi burada benim bizim Telekom'u en çok rahatlatan şey Erdem hocamız. Çünkü Erdem hocamıza inanıyorlar, onlar daha fazla geliştiğine inanıyorlar. Biz de orada pazarlık payını biraz daha e, açık oluyor tabii ki.
Burada bu arada geçen sezonda bahsettiğiniz gibi sizin elinizde olmayan değişkenlerden sezon aslında biraz krizli geçti ama şu an mesela benim çok beğendiğim noktalardan biri. Bir sürü takımda görüyoruz. İnanılmaz sayıda transfer ama insanın kafasında oturmayan bazı şeyler oluyor. Burada Jalen Smith olsun, Doğuş Özdemiroğlu olsun, potansiyelli oyuncu ve tecrübeli oyuncu dengesi de çok önemli ve bu konuda hassasiyet gösterdiğinizi düşünüyorum.
Orada ben e, iki isim zikrettim zaten. O iki isim özelinde bir şey söylemek istiyorum. E, şimdi kaptanla Jalen'da e, ikisi de, bu arada ikisi de kaptanlar. Biri Doğuş birinci kaptanımız, ikincisi de Jalen Smith. İkisi de e, maddi, maddi şey olarak e, büyük fedakarlıkla buraya geldiler. Bir kere bu çok büyük bir şey. Bu bizi çok etkiledi. Yani büyük fedakarlık demeyeyim de yani daha büyük şekilde teklifleri vardı. Onlar ama bu, buradaki daha büyüyeceklerine inandıkları için buraya geldiler. Daha doğrusu hocamıza da tabii daha fazla güvendiler. Bir de takımı çok sahiplendiler. Şimdi ilk günden beri ben Doğuş ve Jalen'ı hani izliyorum. Zaten yeteneklerini ve oyunları, mücadele zaten çok hoşuma giden oyuncular. Ama o saha içindeki takımı tutma, soyunma odasını tutma, takımı sahiplenme sanki beş altı senedir burada gibiler. Şu ana kadar.
Lider profili.
Şu ana kadar böyle. Eğer kendilerine de söylüyorum, eğer aynı mentaliteyle bütün sezonu geçirebilirlerse, çünkü iyi günü, kötü günü, sakatlı bir sürü şey oluyor biliyorsunuz. Yani. Formsuzluğu oluyor, Kendini hissetmiyorsun, ailevi şeyler olabiliyor. Oralarda da bu şekilde kalabilirsek bizim sırtımız yere gelmez inşallah.
Bu arada çok kıymetli bir şey daha. Bu bahsettiğimiz iki oyuncuya ilaveten Kyle Alec, düzeltiyorum, Kyle Allman'ı buraya dahil edebiliriz. Yine Marko Simonovic, ligi de bilen oyuncular var. Ki Eurocup deneyimi de olan oyuncular var. Yani adaptasyon konusunda da aslında yayın öncesi de konuşmuştuk. Amerika'dan direkt gelen oyuncuların çok sancılı dönemler geçirdiğini biliyoruz. Bu anlamda da aslında sezona hazır girebilecek bir takım var.
Evet, sadece oradaki en büyük sıkıntı bizim işte Kyle Allman, Jalen Smith, Michael Devoe onlara nispeten biraz o da Porto Rico'dan geldi. Hani şey bir de e, Simonovic, bunlar milli takımdan geç geldiler.
Milli takımdan geliyorlar.
Yani bizim ilk iki kampımızı kaçırdılar onlar. Onların bir adaptasyon sorunu mutlaka olacaktır. Marco biraz daha çabuk olacak gibi duruyor. Kyle Allman'ın biraz daha süresi var. O yüzden onlar da tam olarak işin içine adapte olduklarında gerçekten tehlikeli bir takım oluyoruz. Umarım sağlıklı, güzel bir sezon geçer. Daha Kyle Alexander gelecek. Şimdi buraya fikstürü de yazdım. Şimdi biz Beşiktaş deplasmanına başlıyoruz. Sonra evimizde Ulm'le Bahçeşehir'le oynuyoruz. Sonra Burk'a gidiyoruz. Sonra Tofaş'a gidiyoruz. Evimizde Budućnost ve Petkim.
Sert bir giriş sezona.
Çok sert bir giriş ve o yüzden hani burada da Kyle Alexander olmayacak. Yani burayı iyi geçirmek bence iyi başlamak biraz kilit olacak.
Oyunculara bu arada mental olarak da bu kadar zor bir fikstürden çıkmak sezonun geri kalanında ciddi bir ivme kazandıracaktır diye düşünüyorum.
Aynen öyle işte. Buranın artıları da var, eksileri de var. Şimdi şöyle bir artısı var. Sezon başı gerçekten herkes daha tam hazır olmuyor. Biz de dahil olmak üzere.
Bütün takımlarda da aynı sorun var.
Şimdi orada gerçekten hani kim daha hazır, kimin kimyası daha oturmuş, arkadaş daha oturmuş. O mesela son bizim turnuvada bir on dört sayı geri düştük, oradan geri geldik. İşte Petkim turnuvasında bir geri düştük, Trabzon'a karşı tekrar geri geldik. Bunlar olumlu sinyaller. Ee, işte Kuban maçını mesela çok iyi oynadık, çok sert oynadık. Antalya'da kaybettiğimiz Lokomotiv Kuban maçı mesela Ankara'da kazandık. Bunlar güzel şeyler gösteriyor ama tabii daha yol var. Çok uzun bir yol var daha.
Peki yaz ayında hazırlıklar nasıl geçti? Takımda yeni bir sürü oyuncu var. Yani burada hazırlık dönemleri sizin de bahsettiğiniz gibi çok kritik. Yani bazı takımların hazırlık maçlarını görüyoruz. Mesela yine son Euroleague şampiyonu Fenerbahçe'nin de hazırlık maçları biraz eleştirildi. Hazırlık dönemini nasıl değerlendirirsiniz?
Hazırlık dönemi bir kere çok büyük bir enerjiyle geçti. E, hatta Antalya'daki hazırlık maçlarında e, bir ara bayağı yani kötü oynadık. O dönemde hani gene böyle insanlar acaba acaba diyordu ama bizim ekip olarak en net gördüğüm şey şuydu, çok mücadele ediyorlardı. Şimdi o mücadele kısmı geçen sene gelmeden önce bahsettim ya, hani çok mücadele ediyorsan, çok çalışıyorsan bir yerde hayat sana ödemesini yapıyor, sistem sana yardım ediyor.
Evet.
Şimdi bu sene bu çok daha iyi gözüküyor. Yani çok mücadele eden, sert oynayan, iyi arkadaşlı olan bir ekip gözüküyor şu ana kadar.
Ben onu hep onu gördüğüm sürece hani ümidim hiçbir zaman ölmez. O yüzden e, istikrar anlamında, basketbol anlamında Antalya'daki ilk turnuvada Glory Cup'ta çok iyi değildik. Petkim'de daha iyiydik. Son turnuvada çok daha iyi oynadık. Hani güzel ivmelendi sezon girişine doğru.
İdeal bu arada aslında.
Aynen öyle. Ee, ama mesela mücadele, arkadaşlık, hani birlikte olmak hep stabil ve üstteydi yani. Umarım onu koruyabiliriz. Benim için önemli şey o yani ekip içinde.
Ki bu arada daha önce de konuşmuştuk. Euro Cup finali yapılan sezonda da anahtar buydu aslında. Bu anlamda bu ilk sinyaller çok olumlu gibi gözüküyor öyleyse.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Ee, sadece orada bahsettiğim şey konusu var işte. Bu seneki takımımızdan çok memnunum. Ama işler çok zorlaştı Burak. Yani şöyle bu işte Asya olsun, e, Avustralya olsun, N C A A olsun çocuklar. Mesela Melih'in kontratı vardı. Melih gitti yani. E işte G League'de insanlar orada kalmak istiyorlar artık.
Bir sürü oyuncu da gitti bu yaz.
Yani e, bazı transferler bazı takımlarda ve bizlerde çok eleştiriliyor. İşte niye oyuncu tutamadın? Niye işte şu oyuncuyu almadın?
Çok değişken var ama.
Çok değişken oldu. İnsanlar bu detayları, arkadaki bu detayları bilmiyorlar ve bütçeler çok acayip arttı. O yüzden hani böyle bir ortamda bu takım güzel bir takım. Biz memnunuz yani. Hepsinden de çok da iyi çalışıyorlar. Bugün hatta sabahtan şeyi konuşuyorduk. Kyle Olman iki saat önce gelip idman yapmak istiyormuş salonda. Hani iki saat önce de gelmesin o kadar da hani kiralar bir yükseldi falan <laughs> diyordu bizde.
Daha sezon başında. <laughs>
Öyle bir şey vardı yani.
Ya bu arada yine e, kulağıma geldiği kadarıyla söyleyeyim, bahsettiğiniz mevzuyla alakalı oyuncu maaşları, oyuncu kaşeleri şu an Avustralya'nın G League'in Asya'nın da işin içine girmesiyle bir buçuk oyuncuya göre iki katına çıkmış durumda. Onu da bir söylemekte fayda var.
Öyle oldu.
Çünkü dışarıdan taraftar gözüyle bunu yorumlamak, eleştirmek çok kolay ama olayın iç yüzü çok farklı hakikaten.
Çok farklı bir de yani adam şimdi mesela sen eskiden genç bir oyuncu bir risk alıp hani getireceksin, adam diyor ki ben niye geleyim ki diyor. Hani N C A A'den iyi para alıyorum diyor, G League'den iyi para alıyorum diyor. Ben niye geleyim ki diyor yani. Artık bunlar olmaya başladı. Bir de şu var, benim en büyük korkum, konudan bağımsız kusura bakma. Şimdi çocuklar N C A A'ye gidiyorlar, çok büyük bütçelere gidiyorlar.
İmaj haklarında çok ciddi kazançlar oluyor, evet.
Çok büyük bütçelere gidiyorlar. Şimdi bu çocuklar orada zaten çok gençler, çok büyük paralar. Umarım kaybolmazlar yani. Çünkü kendi on sekiz yaşımı hatırlıyorum, on dokuz yaşımı. Zor, zapt etmek zor. Yani o çocukların gerçekten psikolojik dayanıkları, ailelere burada çok iş düşüyor. Lütfen çocuklarını yalnız bırakmasınlar. Lütfen işte o çocukları baskılamadan doğru şekilde yönlendirmeye gitsinler. Bir de sonra bunun dönüşü olacak Burak.
Avrupa'ya dönüyor birçoğu gün sonunda.
Ha şimdi Avrupa'ya dönecekler. E sen şimdi bir oyuncu düşün, genç, hedefleri var, hırsı var, bir takımda oynamak istiyor, para kazanmak istiyor, ailesine yardım etmek istiyor. E şimdi bu çocuk maddi olarak çok büyük bir özgürlükle dönerse Bunun yarısını almış oluyorsun. Şimdi oyuncu var, oyuncu var.
Motivasyonu kalmayacak.
Bazı oyuncu var. Çıkar sana hani Jordan mantalitesiyle adam kendine mutlaka bir şey bulur. Hani takacak bir şey bulur, motivasyonu bulur.
Motivasyon bulur.
Onun motivasyonu zaten para değildir, başka bir şeydir. Ona tamam. E şimdi ama motivasyonun çoğunu destekleyen şey de maddi taraf oluyor. E şimdi maddi özgürlükle gelen bir oyuncu, bir de genç bir çocuğu biz burada tekrar nasıl motive edeceğiz? Bence bu sorunun da sorulması lazım.
Ben burada sadece bir örnek vereyim isim vermeden. on sekiz yaşında bir genç kardeşimiz gitti N C A A'ye. iki ay evvel yine büyük bir kulüpten, isim zikretmeyeceğim. bir milyon doların üzerinde bir imaj hakları var.
Evet.
Yani Avrupa'da çok iyi oyuncular bir milyon dolar kazanıyor. Ya baktığım zaman işte Euro Cup çevresini benden çok daha iyi bilirsiniz. bir milyon dolar üzerinde kazanan çok fazla oyuncu yok. Hiç yok neredeyse.
Evet.
Döndüğünde sen sıradan bir oyuncu olacaksın. Gerçekçi olma. Avrupa'da rüştünü ispat etmiş hedef takımların istediği oyunculardan olmuyor bu oyuncular çoğu zaman.
Evet.
Oradaki sadece motivasyon bulamamaktan ziyade burada karşına çıkacak kaşeler motivasyonu da kırabilir. Böyle bir eksi noktası var.
Aynen öyle. Yani bir riskli bir döneme giriyoruz. Umarım hani oraları doğru şekilde yönlendirebiliriz. Ama şöyle bir şey duydum. Salary cap sistemi geliyor anladığım kadarıyla N C A A'de. Orada da e, hani belli bir bütçe verilecek ve o belli bütçeyi e, kolejler bütün şeyde kullanacak. Yani bütün branşlarda kullanacaklar. Bu da işi biraz rahatlatır diyorlar. Hani bir nebze daha insani bütçelere döner diyorlar. Umarım öyle bir şey olur. Yani çocuklar tabii ki kazansınlar. Hani kazansınlar. Ama inşallah doğru yönetebilirler onu. Onu söylemek istiyorum.
Basketbol anlamında şöyle bir şey var. Yine eski bir basketbolcu olduğunuz için bence en iyi siz anlarsınız. N C A A'de Amerikan basketbol sisteminde oyuncular kendini fiziksel olarak geliştirebiliyor atletizm olarak ama Avrupa'da oyunu öğreniyorsun. Buraya geldiklerindeki Amerikalı oyuncularda da bunu görüyoruz. Bu çok ciddi bir zafiyet Avrupa kıtasında.
Çok, çok. Biz çok zorlanıyoruz oralarda. Yani gerçekten oyuncunun o bilgi alışkanlıklarını kırma konusunda çok zorlanıyoruz. Ee, inanın oyuncu, yani hani videolar, yani biz şimdi hani bir, bir sistem düşünüyor bazıları dışarıda. Erdem Hoca geliyor, idmanı yaptırıyor, gidiyor. Ama arka planı anlatayım. Özel idmanlar, özel videolar. Yani biz A, A takımdaki antrenörler bazen yetmiyor. Altyapıdan antrenörleri çağırıyoruz hani oyuncuları birebir ilgilenebilmek için. O yüzden hani o oraya adaptasyon süreci ama biraz oyuncunun istemesiyle ilgili Burak. Gene oraya geliyoruz yani.
Tabii.
O oyuncu ne kadar teslim. Ben hep ona aynı şeyi söylüyorum. Yani senin bir kafanda bir bilgin var. Tamam, sen o bilgini kullanacaksın. O bilgin ama daha çok şekillenmemiş. Sen izin ver.
Ham.
Hani izin ver. Eğer buraya güvendiysen, buraya geldiysen izin ver. Sana ulaşalım. Sana doğruyu öğretelim. Sen onun içinde özgürlüğünü zaten ya da yeteneğini keşfedeceksin. Olay bu yani aslında.
Erdem Hoca da oyunculara dokunan bir koç. Bunu zaten hani herkesin önünde de ispat etti geçtiğimiz jenerasyonlarda Türk Telekom'da.
Kesinlikle öyle. Ben oyuncuları da hep birebir aldığımda aynı şeyi söylüyorum. Bir sorgulama ilk önce. Çünkü sorguladığında süreç uzuyor.
Sorgulamazsan sonra sen zaten kendi özgürlüğünü, kendi yapmak istediğini buluyorsun. O, o geliyor sana yani. Onlar şey zannediyorlar bazen ilk geldiklerinde, hani robot gibi oynuyoruz. Değil. Sen doğru şeyleri bir yükle ilk önce donanımına.
Alışkanlık kazanıyorsun.
Aynen sen doğruları yükle. Ondan sonra zaten kendi basketbolunla birlikte birleştireceksin onların hepsini. O sistem içindeki özgürlükleri de bulacaksın. Yani sadece sete bağlı kal. Şimdi setin içinde de özgürlük alanları var.
E tabii ki.
Sadece diyor ki sana o sistem içinde özgürlüğünle hani ne yapacaksan yap diyor. Orada backdoor'unu da atabilirsin. Adam aşağı atlıyorsa erken ceza, şutla da cezalandırabilirsin. Penetre edeceğin yerler de var. Hepsi içinde özgürlüğü var zaten. Önemli olan bunu gerçekten iyi sindirebilmek sistemi.
Ki bunu sindiren oyuncuları da görüyoruz. Yine Jerian Grant mesela bu yaz Amerika milli takımındaydı.
Evet.
Yine lokal Okuta'nın bir kupasında. Keza Tyrique Jones'un geçen sene neler yaptığını gördük Partizan'da. Yani aslında oyunculara sadece bu örnekleri göstermek bile özellikle genç olanlara yeterli. Baktığın zaman işte şu an ikisi de takımlarının kilit oyuncuları. Böyle bir sürü örnek var o jenerasyondan.
Öyle, öyle. Yani umarım işte hepsi hedefli. Çok erken geliyorlar, çok çalışıyorlar. Mesela Michael Devoe'den bahsedelim biraz.
İyi bir skorer.
Çok iyi skorer ama basketbol bilgisi çok düşük. Daha hani çoğu şeyi bilmiyor. Aşır, Jordan büyük bir enerji, acayip bir adam ama basketbol bilgisi hala çok düşük yani.
Beşiktaş'a geldiğinde ele veriyordu o dönemde de zaten.
Aynen öyle. Chris Bankston acayip iyi karakter, çok çalışkan ama şimdi hoca ilk günden beri şey diyor, bana artık diyor upside'ını gösterdin diyor, tependeyim diyor. <laughs> Kaçamazsın artık diyor yani. Şimdi burada gerçekten hani oyuncular mesela Ata Kahraman hala çok büyük potansiyel. Çok güzel oyuncularımız var. Umarım hepsi o hedefledikleri çıkışları yapabilirler. Ama şunu söylemek istiyorum yayında. Şimdi bizim burada on tane oyuncumuz kalmış. İşte geçen seneden Berkan Durmaz, Kyle Alexander, Atakan Murat Biçer ve Mete Tekçevik kalmış. Bunu işte biraz daha biz dengelemek istiyoruz. Bu bizi her sene çok yoruyor burada.
Burada Unicaja Malaga gibi benzeri bir yapı olabilir mi? Orada da mesela birçok oyuncu kemik olarak duruyor. Orada da aslında çok oyuncu ihraç ediyorlar ama.
İşte çok istiyoruz. Umarım hani bu sene artık hem bütçesel olarak hem de hani uyum olarak bunu yakalayabiliriz. Çünkü her sene bunu tekrar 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 böyle bir kimya bulma, harmanlama. Şimdi bu sene bile mesela maçlar başlıyor, bakıyorum Berkan çok farklı oynuyor. Hani çok daha rahat oynuyor, sistemi çok daha rahat biliyor. Ee, işte Grazulis'ten sonra da zaten hani yabancı başka bir oyuncuya gidip Kyle Alexander alma nedenimiz de bu zaten. Hani zaten geç oldu. Hani bir de onun adaptasyon sürecini olduktan sonra içine sinmeyen ya da averaj sinen birindense hani bildiğimiz zaten bize çok büyük katkı veren bir oyuncuyu almamız daha iyi oldu.
Çok da iyi oyuncu.
Bu arada e, hani hepsinin ismini söyleyeyim arkadaşlar. Doğuş'u zaten bahsettik, Ata'dan bahsettik. Yavuz da çok e, istekli geldi.
Onun da basketbol bilgisi ve alışkanlıkları biraz sıkıntılıydı. Ama çok çalışkan. O da çok çalışıyor. Ee, umarım yani onlar da çok büyük sıçrama yaparlar. Yavuz'da büyük bir enerji var. Çok enerjik bir takımız bir kere. O önemli olan o enerjiyi Jordan'a da aynısını söylüyorum. Maşa'ya da aynısını söylüyorum. Büyük bir enerjim var.
Müthiş atlet.
Şimdi aynen şimdi Yavuz'un da öyle mesela. Çok büyük bir enerjisi var. Ama o enerji aslında riskli oluyor. Yani artısı da var, eksisi de var yani.
Verimli kullanman gerekiyor tabii ki.
E tabii verimli kullanmadığında tam tersi düşürüyorsun. Hem kendini çok düşürüyorsun.
Takımı da baltalıyorsun istemsizce.
Takımı da baltalıyorsun. Şimdi oradaki o enerji Erkan Yılmaz'da yaşamıştık ilk sene. Ee, Erkan Yılmaz benim için farklı bir oyuncudur yani. Sosyal olarak.
Her şeyi yapan bir profil.
Şimdi her şeyi yapan profil, enerjisi aşırı yüksek. Onu doğru yönlendirdiğinde nerelere geldiğini gördük yani. Bu aynı zamanda hani sosyal olarak çok zeki bir çocuk bu. Ama e, işte örnek alınacak insanlar yani. Oralara şimdi o mesela diyecek ki benim hani bu şekilde yolum burası demesi lazım. Ve onu örnek alması lazım. O artık rakibe, hakeme, işte ne bileyim bir şeylere takılmaması lazım yani.
Onu sporcuların aklından çıkartmak lazım ama bunu genel itibariyle Türk sporunda bu artık neden ona bir histeri gibi bir şey. Bütün yöneticiler zaten bunu aşılıyor genel itibariyle ama basketbol tarafında bilhassa Türk Telekom özelinde böyle bir durum yok. Orada kaliteli bir ekosistem olduğundan siz de bahsetmiştiniz. Şunu da sormak isterim. Genel basketbol demişken Eurocup konuştuk. Basketbol Süper Ligi'nde de rekabet seviyesi inanılmaz artacak gibi.
İnanılmaz. Yani ben şöyle bakıyorum lige, yani playoff'a girmek başarı oldu. Eskiden playoff'a hani girmeyince başarısız derdi. Şimdi tam tersi playoff'a giremezsen, yani playoff'a girmek çok başarılı. Ben şimdi bakıyorum, yani bütçe oranında bakıyorsun ilk başta biraz. Yani takım takımlardan bağımsız. Yani on takımın ciddi güzel iyi bütçesi var yani. Bu, uzun süredir böyle bir şey görmemiştim ben. Ondan sonraki hani ondan sonraki diğer takımlar oraya çok zorlayacak takımlar. E, alt zaten nasıl nasıl olacak bilmiyorum yani.
Ben geçen şunu yaptım. Ligdeki mevcut takım listesini açtım. Hani bir takım gözünden hangisi hedef maçtır diye. İki tane falan hedef maç vardı. Ki eski yıllarda şunu hatırlarsınız. Yeni çıkan takımlar biraz daha yalpalıyordu. Şimdi Esenler Erokspor ve Trabzonspor da inanılmaz bütçelerle geldiler.
Ay yaşa. Ay yaşa, ondan bahsedecektim. O zaten ligin kalitesini çok arttırdı. Onlar çok onlar çok sağlam ve iyi ve donanımlı geldiler.
Geçen sene M S K keza.
Yani o yüzden lig çok zor. Lig çok zor hocam vallahi. Yani gerçekten merakla bekliyorum iki tarafı da.
Seyir zevki inanılmaz olacak ama.
Yani hani ilk zaten Beşiktaş maçı da başlıyor, sonra Bahçeşehir geliyor. Yani bakalım, göreceğiz. Lig zor. Umarım ama e, söylediğim gibi özellikle Avrupa'da bütün kulüplere başarılar dilerim. E, a, sağlıklı bir sezon dilerim. Gerçekten insanlar hani birçok takım bu sakatlıklardan çok çekti sezon başı sakatlıklarından. Sezon başı özellikle çok fazla oluyor. Umarım oraları çok sağlıklı, verimli geçiririz. Bir de milli takıma teşekkür ederiz biz. Çünkü ülke basketbolunun gün sonunda kulüp bazında ne kadar başarılı olursa olsun tabii ki Fenerbahçe geldi, adam Euroleague'i aldı. Hepimize yaradı. Ama ülke basketbolu Buna çok açtı ve çok ihtiyaç vardı. Şimdi ben işte biraz önce sponsorlardan bahsettim. İnan benim sponsor görüşmesine giderken adamların milli başarısı bana yarıyor.
Halkı basketbol etrafında konsolide ettiler tekrardan.
E tabii ki, tabii ki ben zaten Ankara'nın tek takımıyım. E şimdi orada benim bütçeyi de rahatlatmak istiyoruz. E şimdi orada biz burada on on beş tane sponsor bulmuşuz. Haftaya çarşamba mesela böyle basınla birlikte bir en büyük sponsorlarımızdan bir tanesiyle bir toplantımız var. E şimdi bu benim elimi rahatlatıyor. E bu tarz paydaşları bulduğumuzda hepimizin işi daha kolaylaşıyor.
Tüm kulüpler için geçerli tabii ki.
Aynı zamanda bunu sadece maddi olarak görmeyin, inanın etkileşim de çok fazla oluyor. Yani bir kurumun iyi bir kurumla eşleşmesi bizim etkileşimi arttırıyor. O da daha fazla kesime ulaşmamıza neden oluyor.
E, ki bir de şöyle bir şey var. Spor kulüpleri sadece spor base'i değil, aynı zamanda bir kurum olduğu için bu tarz ticari ilişkilerin de iyi, iyi yürütülmesi gerekiyor perde arkasında. Bu açıdan da çok önemli. Yani e, taraftar gözüyle baktığınız zaman işte oyuncuların adaptasyonundan bahsettiniz. Oyuncu neden transfer gelmiyor Ekim ayında? Olmayacak çünkü. Ya da şu transfer neden gelmiyor, bütçe neden yok? Bunların hepsinin arkasında çok ciddi bir emek var aslında. Bunu paylaşmanız bence çok faydalı.
Öyle şimdi burada mesela hani maddi sadece bütçesel anlamda bizi rahatlatan sponsorlarımız var. Mesela Metropol, Commodore gibi ama onun dışında mesela Liv Hospital inanılmaz bize bir şey veriyor. Sağlık hizmeti veriyor. Çok büyük. İşte ne bileyim damat bizi giydiriyor. H I Q bize supplementlerimizi veriyor. Orzax vitaminlerimizi veriyor. Locaları biz lounge'u yaptırıyoruz. İtalyan tabii Lemonde diye iki tane firmaya, Ankara firmasına. Şimdi Ankara firması işte Muni geliyor, bütün çocuklara atıştırmalıkları veriyor. Bunlar çok güzel şeyler. İşte Sportif ciddi bir indirim yapıyor. E bunlar bu ben şimdi şöyle mesela X bir kulüp diyelim. Çok büyük bir sponsor kaçması yaptı. Bazı böyle hemen ulaşmaya çalışır bir şey yapar. Ben böyle oh diyorum ya, çok iyi. Örnekler artsın. Yeter ki örnekler artsın. Umarım hem basket hem, hem bizim için hem de Türk basketbolu için çok güzel şeyler yaparız yani. En büyük hedefimizden bahsedeyim de Burak'cığım.
Tam onu soracaktım. Bu sezon hedefler nelerdir?
Çok konuştum. Hocam bizim en büyük hedefimiz çok Telekom'a yakışır. Hem altyapı hem de A takımın kullanacağı çok büyük bir tesis yapmak ilk önce. Bu da bu işin devamlılığını çok daha sağlıklı bir şekilde sağlayacağını düşünüyoruz. Şu andaki en büyük hedefimiz bu yani.
Şu an güzel bir jenerasyon yakaladık ama altyapıdan oyuncu gelecek mi soru işareti herkeste var. Bu yatırımlar bence çok kıymetli ki e, size yıllar önce konuştuğumuzda da tesislerden, imkanlardan bahsetmiştiniz.
Kesinlikle.
Bu anlamda da aslında elverişli bir ortam var. Bunu geliştirmek için çabalıyor olmanız da ayrı bir takdire şayan. Onu da söylemek lazım.
Kesinlikle bunu hiçbir zaman bırakmıyoruz. Hani insanlar bu takımı görüyor, yüz, yüzü olarak tabii bu takımı görüyor. Ama arka planda biz bu işleri altyapısını, tesisleşmeyi, imkanları arttırmayı için çok çalışıyoruz. Umarım buradan da insanlara hani ulaşır. Ee, bu tarafta çok büyük bir açık var hala.
Maalesef.
Benim örnek aldığım e, kurumlar ve yapılar var. Onlara da teşekkür ediyorum burada. Birçok hani şimdi tek tek saymayalım ama en son hani biliyoruz ki Tofaş mesela bu işi çok iyi yapıyor. Ala mesela Ahmet Gürgen'i aldı. Tesisleri, imkanları, mutfağı, işte antrenörleri güzel işler yapıyorlar.
Üzerine eğiliyorlar.
Biz e, altyapı sorumlumuz Nezih Özbakır yaptık. Nezih Özbakır yaptığımızdan beri inanılmaz bir tempoyla çalışıyor Nezih. Hepimiz de ikna etti. T B ikileri takımını da kurduk. Bizim de yatırımlarımız devam ediyor.
Hayırlı olsun bu arada.
Sağ olun. E, gerçekten iyi oyuncularımız var altyapıda. Daha da iyi oyuncularımız olacak umarım. E şimdi işte bu imkanları doğru kullanmakla ilgili ama e, bence bir Avrupa'da birçok kulübü ve kurumu ben hemen altyapısını gezerim gittiğimde. Hala eksiklerimiz çok fazla.
Orada çok ciddi yatırımlar var. Zaten yani bu yeni gelen jenerasyonumuzun da birçoğunun Amerika'da vesaire oynadığını düşününce ya da işte e, majör kulüplerimizden çıktığını düşününce oyuncuların genel itibariyle ülke basketbolunda biraz bunun gelişmesi gerektiğini gözlemlemek kolay.
Orada işte federasyon da mutlaka kesinlikle, kesinlikle ve bunu yönlendirmesi lazım.
Teşvik.
Hani genelde insanlar tabii yüzü olarak A takıma yöneliyorlar, oralara yatırım yapmak istiyorlar ama ben mesela bazı şeylere gidiyorum. En büyük reklamları şey almışlar, altyapıdaki salonları almışlar. Bir kere Fransa'da mı Almanya'da hatırlamıyorum ama girdiğimde hani böyle araba reklamlarından tut altyapıya bile araba vermişler yani çocuklar rahat seyahat etsin diye. Ve oraya o kendi logolarını koymuşlar. Hani neden böyle burası dediğimde, e çocuklar küçük, biz geleceğe yatırım yapıyoruz. O çocuk yere düştüğünde, kalktığında o markayı görüyor. İlk çarpıştığında o markayı görüyor. Arkadaşıyla sarıldığında o markayı görüyor ve bizim en büyük istediğimiz algı bu diyor. Çok büyük bir şey.
Genel olarak biz kitabın kapağına çok odaklanıyoruz galiba.
Evet, ne yazık ki öyle. Ee, o da şöyle oluyor çünkü çok günlük başarı isteyen ve heyecanlı bir
Sürdürülebilirlik burada en önemlisi ama bunun bilincine ne zaman kavuşacağız onu da pek bilmiyorum açıkçası.
Ee, inşallah yapacağız ya. Ben umutluyum, her zaman umutluyum. Önemli olan insan yetiştirmek, insanlara dokunmak. Biz de burada kulübün bize verdiği yetkiyle birçok güzel insana dokunabiliyoruz. Bu da benim işimin manevi hazzı ve bunu gerçekten çok severek yapıyoruz. Umarım daha fazla yapabiliriz.
Son olarak o zaman şunu sorayım. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu için hedeflerini sorayım. Totem olsun burada, sene sonunda tekrardan değerlendiririz.
Tamam, çok güzel. İnşallah bunu tekrar yayınlarız o zaman da. Ee, bizim için Avrupa daha önemli. Lig çok önemli. Hani yani o şey değil ama Avrupa'da hani evet, Euroleague biletini istiyoruz Burak.
Euroleague bileti var ucunda.
Yani bütün ekip olarak istiyoruz ve buna hazırız. Organizasyon olarak da hazırız artık. Ee, iki sene önce olsaydı belki üç sene önce olsaydı biraz daha erken olabilirdi ama şu anda tecrübelerimiz, ekibimiz, organizasyonumuz bu Euroleague'e hazır. Umarım buraya ulaşabiliriz.
Başarılar diliyorum öyleyse. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ağzınıza sağlık.